Merhaba arkadaşlar, Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır ve günlük olarak 10.000 adet takipçi nasıl arttırılır sizlere göstereceğim. Sizler de arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyerek Instagram takipçi hilesi yapabileceksiniz.
Evet, her videoda olduğu gibi bu videoda da 100 kişiye hediye dağıtıyoruz. Videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olman yeterli. İnşallah sen kazanırsın. Haydi devam edelim.
Arkadaşlar size göstereceğim bu hile, yani Instagram takipçi hilesi kesinlikle şifre istemiyor. Sadece kullanıcı adınızı yazarak kendi hesabınıza veya bir başkasına Instagram takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda hiçbir şekilde ücret vermenize gerek yok. Yani para ödemeden sizler de Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Günlük 10.000 adet gönderebiliyorsunuz. 10.000 adet tamamlandıktan sonra tekrardan 10.000 adet gönderebiliyorsunuz dostlar. Aynı kullanıcı adına 24 saat içerisinde tekrardan işlem yapamıyorsunuz. Fakat arkadaşınıza veya diğer hesabınıza tekrardan 10.000 Instagram takipçi hilesi yapabiliyorsunuz. Bu Instagram takipçi hilesi tamamı Türk ve arkadaşlar gerçek hesaplardan oluşuyor. Bot hesaplardan oluşmuyor ve tamamen düşmeyen Instagram takipçi hilesi. Nasıl yapıldığını detaylı olarak hadi gelin bir bakalım. Arkadaşlar Google'a herhangi bir tarayıcıdan giriyorsunuz ve ekrana takipz.com boşluk Instagram takipçi hilesi yazıyorsunuz. Bunu arkadaşlar bu şekilde yazdıktan sonra giriş yapıyorsunuz ve takipz Instagram takipçi hilesi açılacak. Şöyle biraz bekleyelim. İnternetimiz biraz yavaş arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Instagram takipçi hilesi açıldı. Kullanıcı adı isteyen alana kullanıcı adımızı et işareti olmadan yapıştırıyoruz. Miktar isteyen alana günlük 10.000 adet yazabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bu şekilde dolduralım. Ve ardından gördüğünüz gibi yukarıda bir Instagram takipçi hilesi yapmak için 383 saniye bekleyin uyarısı var. Bu uyarıyı arkadaşlar dikkate almamız gerekiyor. Yoksa Instagram takipçi hilesi çalışmıyor. O geri sayım bekledikten sonra Instagram takipçi hilesi gönder butonuna basabiliyorsunuz. Yaklaşık birkaç saat içerisinde hesabınıza geliyor. Eğer ki gelmezse o an çok yoğundur. Tekrardan daha sonra deneyebilirsiniz. Diğer tüm hileleri de arkadaşlar sayfanın en altından ulaşabiliyorsunuz. Instagram takipçi hilesi dışında beğeni, izlenme, yorum ve arkadaşlar diğer tüm sosyal medya hilelerini buradan kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenen, kullanıcı adını yorum kısmına yazan ve kanalımıza abone olanlara da hediyemiz olacak.